Sevgili öğretmenlerim merhabalar, kaldığımız yerden gelişim dersimize devam ediyoruz. En son hatırladığınız üzere Freud'u bitirdik. Çatışma türlerini konuştuk, savunma mekanizmalarını konuştuk. Sizler çok güzel tekrar yaptınız, geldiniz. Hiçbir eksiğiniz yok diye tahmin ediyorum. Ve Erikson'un psikososyal kuramından devam ediyoruz. Ne bu ses ya? Evet öğretmenim, Freud'un kuramının adı neydi? Psikoseksüel. Erikson psikososyal. Şimdi bak, Freud psikoseksüel değil mi? Erikson psikososyal. Şimdi bu kuramların isimleri sizlere ipucu veriyor aslında. Freud'un psikoseksüel kuramı genellikle bak, seksüel kısımdan geliyor ve haz, cinsellik ve saldırganlık üzerine kuramını açıklıyor. Bu mantıkla Erikson'un psikososyal kuramı bireyin sosyal yaşantısı ve çevresi ile açıklanıyor öğretmenler. Yani aradaki farkı anlamanız için söylüyorum. Kuramların isimlerinden zaten kuramlarını nasıl açıkladıkları ortaya çıkıyor değerli öğretmenleri. Erikson'un psikososyal kuramı. Freud'un psikoseksüel kuramında olduğu gibi Erikson'da psikososyal kuramında Freud 5 bölüme ayırırken 8 bölüme ayırmıştır. Ve bu bölümler bakın yazalım buraya. Freud psikoseksüel kuramında 0-18 yaş arasını 5 döneme ayırmıştır. Tamam. Erikson psikososyal kuramında 0 100 diyeyim, 90 diyeyim, 90 yaş ölene kadar yani 0-90 yaş arasını 8 döneme ayırmıştır. Doğumdan ölüme kadar ayırmıştır Erikson. Freud doğumdan ergenliğe kadar ayırmıştır öğretmenlerim. Freud'un 5 dönemi, Erikson'un 8 dönemi var. Şimdi gelin bakalım Erikson'un dönemlerine başlayalım. İlk dönemimiz temel güvene karşı güvensizlik dönemi. 0-1,5 yaş. Bu dönem Freud'un psikoseksüel kuramındaki dönemlerden hangisine karşılık geliyor? Oral döneme karşılık.
Böyle karşılaştırmalı bilmek işinizi kolaylaştıracaktır. Daha sağlam öğrenmeler sağlayacaksınız. Şimdi Erikson temel güvene karşı güvensizlik döneminde isminden geliyor. Ya güven kazanır ya da güvensiz olur çocuk. Bak bir sonraki dönem özerkliğe karşı kuşku ve utanç. Ya çocuk özerk bir birey olur ya da yaptıkları davranıştan kuşku ve utanç duymasına sahip bağımlı bir birey olur. Dönemin isminden özellik çıkıyor aslında. Bu size fikir versin. Erikson temel güvene karşı güvensizlik dönemi için bebeğin güven duygusu ile ilgili dönem olarak nitelendirmiştir. Bebeğin güven duygusunu nasıl kazanacağını 3 şeye bağlı tutmuştur Erikson. Bu 3 şey süreklilik, tutarlılık, aynılık. Nedir süreklilik? Bebek her ihtiyaç bildirdiğinde yanına gidilmelidir. Bebek nasıl ihtiyaç bildirir? Ağlayarak, cırlayarak. Bu şekilde ihtiyaç bildirilir. Bebeğin her ihtiyaç halinde sürekli olarak, süreklilik diyoruz ya, sürekli olarak yanına gidilmesi. Eğer bu olursa sağlıklı bir şekilde güven inşa edilir diyor Erikson. Sadece bu yeterli değil. Tutarlılık. Bebeğe bakım verirken tutarlı olunmalıdır. Bebeğe bakım verirken tutarlı olunmak nedir? Bir iyi, bir iyi, bir kötü, bir yumuşak, bir sert davranılmamalıdır. Anlaşıldı mı öğretmenlerim? Bebeğe bakım verirken tutarlı olmalıdır. Bir iyi, bir kötü, bir yumuşak, bir sert davranılmamalıdır. Tutarlı olacaksın. Ya da bebek bakım ihtiyacını bildiriyor sana. Sürekli olarak yanına gidiyorsun ya. Mesela bebek bakım ihtiyacını bildirdiğinde bir seferinde yarım saat sonra, bir seferinde anında koşa koşa bu olmayacak. Yani İlla ki yaşam koşulları gereği bu meydana gelebilir, anında gidilemeyebilir. Ancak gidiş zamanı bile çoğu ölçüde tutarlı olmak zorunda diyor Erikson değerli öğretmenler. Üçüncü güven duygusuyla ilgili üçüncü etken aynılıktır. Bu bakım veren kişinin aynılığı, aynı olmasından bahseder. Bu ne demektir öğretmenlerim? Kim bakım veriyor bebeğe? Anne bakım veriyor diyelim. Bebek her ihtiyaç bildirdiğinde yanına sürekli olarak giden, tutarlı bir şekilde davranan kişi anne olmalıdır. Yani bu şu demek. Sürekli bakım verenin değişmesi. Örnek veriyorum. Bebeğin bakımı ile ilgilenen bir anne olsun, bir anneanne olsun, bir dede olsun. Misal veriyorum. Sürekli bakım verenin değişmesi bebekte bağlanma problemlerine yol açar ve bakım verenini tam olarak nitelendiremediği için, tam olarak belirleyemediği için, tanıyamadığı için, aynı olmadığı için bakım veren kişiyle arasında bir bağ oluşmaz. Bundan kaynaklı ne olur? Güvensizlik meydana gelir diyor Erikson öğretmenleri. O zaman bebeğin güven duygusu kazanması için ne gerekiyormuş? Her ihtiyaç bildirildiğinde yanına gidilmeli.
Bakım verirken tutarlı olunmalı. Ne çok fazla bakım ne de çok az bakım vereceksin. Ne çok yumuşak ne çok sert davranacaksın. Bak, bakımın miktarıyla da alakalıdır tutarlılık. Ne çok bakım vereceksin ne de az bakım vereceksin. Yani bir ölçüde özerklik bırakacaksın çocuğu. Aynılık, bakım veren kişi aynı olmalıdır. En az 2 yaşa kadar, 0-1,5 yaş. En az çocuk doğduktan sonra 2 yaşına kadar bakım veren kişi aynı olsun. Ondan sonra tabii aileler çalışmak zorunda kalıyor. Anneanne dediği gibi aile büyükleri de bakabilir diyor Erikson. Ancak diyor ilk 1,5 yaşta 2 yaşta bir aynı kişi olsun da bebek bir güven duygusu geliştirsin diyor. Bebeğe aşırı bakım uygulamaları. Şimdi biz bu bakımları yapacağız da bunların da üstüne çıkarak aşırı aşırı mesela bebek ihtiyaç bildirmediğinde yanına gitme durumlarında aşırı bakım uygulamalarında duygusal uyumsuzluk yani aşırı güven meydana gelir. Aşırı güven duygusu geliştiren bireyler nasıl? Önce şunu söyleyelim. Bebek neden aşırı güven duygusu geliştirir? İhtiyaç bildirmediğinde dahi bakım için gidersen bebek artık kendi başına hareket etmek istemez ve aşırı güven geliştirir. Aşırı güvenen bireyler, bebekler ilerleyen yıllarda saf, kolay kandırılabilen bireyler olurlar. İnsanlara çok fazla güvenmeye başlarlar. Bunun sebebi de bebekken ailesine ihtiyaç bildirmediği halde sürekli bakım uygulamalarına maruz kalmış bir bebek artık ihtiyaç bildirmese de dahi insanların kendisine koşmasını isteyecektir. Bu yüzden saf olurlar. Kolay kandırılabilen birey olurlar. Yani göz açık olmayan insan diyebiliriz buna. Hemen tanışır tanışmaz başkalarına güvenen insanlar diyebiliriz. Bu sürekli tutarlı aynılık bakımından kaynaklı bir takım problemler olabilir. Aşırı bakım uygulamasından kaçınıyoruz. Bakım her zaman optimal düzeyde, yani ne çok fazla ne de çok az olacak derecede ayarlanmalıdır değerli öğretmenlerim. Şimdi biz temel güvene karşı güvensizliği konuştuk. Devam edeceğiz. Neredeyiz? Özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemindeyiz. Bu da 1,5-3 yaş. Burada ne anlayacağız? Bak adına bak. Özerklik var. Özerklik yerine gelmezse bebek, çocuk kuşku ve utanç duyuyor. Hocam burada parantezde umut yazıyor, irade yazıyor. Buna ne diyeceksin diyorsunuz. Birazdan açıklayacağım. Özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemi. Bu dönemdeki bebeğin tipik karakteristik özelliği. Ben yaparım, yapamasam da sen yapıyorsan dahi yapmana yardım edeyim dönemi. Yani bebek mutfak işlerinde anne ya da çocuk anneye yardım etmek ister. En belirgin davranış örüntüsü budur.
Çocuğun tek başına yapabileceği şeyler onun adına yapılmamalıdır. Çocuğun tek başına yapabileceği şey nedir? Bardağına su doldurmak mesela. Çocuk bunu kendi başına yapmak istiyor. Neden? Bu birey özel olmaya çalışıyor. Bebek, çocuk kendi bardağına su doldurmak isterken sen gidip onun adına doldurursan bu çocuk artık özelliğini tam manasıyla kazanamaz. O yüzden tek başına yapabileceği şeyler onun adına yapılmamalıdır. Artık çocuğa biraz özgürlük, biraz alan tanınması gerekiyordur. Ve çocuk yardım etmek isterse izin verilmelidir. Mesela mutfak işlerinde anneye yardım etmek ister, izin verilmelidir. Ya da mesela marangoz işlerinde babaya yardım etmek ister, yapabileceği ölçüde izin verilmesi gereklidir. Çünkü çocuk artık annenin babanın bakımından, bir önceki dönemi hatırla, temel güvene karşı güvensizlik. Hep bakım, hep bakım. Bu bakımdan ziyade artık kendi ayaklarının üzerinde nispeten de olsa durmak istiyor. Kendini ispat etmek istiyor. Sen buna izin vermezsen ne oluyorsun? Aşırı korumacı bir aile oluyorsun. Aşırı korumacı aile nasıl çocuklar meydana getirir? Kendine bağımlı, anneye babaya bağımlı, dıştan denetimle kendi başına hiçbir şey yapmasına izin verilmemiş çocuk bir şey yapmaya çalıştığında kuşku ve utanç duyar. Çünkü hiç izin verilmemiş. Kuşku ve utanç duymamak için de dıştan denetimli olurlar. Ve bağımlı olurlar. Neden? Özerkliği olamadığı için bağımsız olamamıştır. Bağımsızlığı onun adına iş yapılarak elinden alınmıştır. Değerli öğretmenler. O yüzden aşırı korumacı aile olup çocuğun özerkliğine fırsat verilmezse şayet bağımlı dıştan denetimli bireyler meydana gelir sevgili öğretmenleri. 1,5-3 yaşta özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemi. Peki özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemi Freud'un hangi dönemine karşılık geliyordu? Anal dönemine karşılık geliyordu değerli öğretmenler. Karşılaştırarak devam ediyoruz. Geldik girişimciliğe karşı suçluluk dönemine. Bizim için en önemli dönem burası. Neden önemli dönem burası? Okul öncesi döneme karşılık gelir. Peki Freud'un hangi dönemine karşılık geliyor? Fallik döneme karşılık geliyor bu dönem değerli öğretmenlerim. Bebek ya da bebek diyorum ya. Çocuk bir girişimde bulunuyor. Girişim engellenirse çocuk suçluluk duyuyor. İsminden biliyoruz. Bu dönemdeki çocuklar aşırı meraktır. Bak, karakteristik özellikleri aşırı merak'a dayalıdır. Çocuk aşırı gelişmiş ve aşırı aktif bir hayal gücüne sahiptir. Zaten bu hayal gücü merakı destekler. Merak aynı şekilde bu hayal gücünü destekler. Çocuk sürekli sorular yöneltir ebeveynlerine, öğretmenine, arkadaşlarına. Bu sorular işte bu nedir? Neden? Nasıl? Neden? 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 Sürekli bu çocukların neden neden diye sorduğunu görürsün. Anne der ki buraya bardak düştü, bardak kırıldı, çok yaklaşma, burayı temizlemem gerekiyor. Çocuk der ki neden?
Anne içinden şöyle geçirir. Yahu bunun zarar verebileceğini anlamıyor mu? Anlasa da anlamasa da merakından kaynaklı olarak sürekli soru yöneltir. Eğer bu çocuğu soru sorduktan sonra soru sorması bir girişimdir. Sorusu cevapsız bırakılırsa, yazalım bak. Cevapsız bırakılırsa, görmezden gelinirse, dalga geçilirse ya da çocuk bu sorulardan dolayı soruyu mantıksız bulan bir ebeveyni tarafından azarlanırsa, ki bunu da ceza olarak nitelendirir çocuk, ceza olduğunu düşünür, suçluluk hisseder. Ne oldu? Çocuğun girişimi neydi? Soru sormasıydı. Sen ne yaptın? Azarladın. Çocuk suçluluk hissetmeye başladı. Anlaşıldı mı öğretmenlerim? Çocuk bir girişimde bulunuyor, soru soruyor ya da merak ediyor ya da alıp sana getiriyor, bu nedir diye eşyayı getirip sana soru yöneltiyor. Sen ya cevapsız bırakıyorsun ya görmezden geliyorsun ya da gülüyorsun mesela sorusuna. Dalga geçiyorsun. Az ya da azarlıyorsun. Bu ne kadar saçma bir soru diyorsun. Bu çocuk bunu ceza olarak nitelendiriyor ki cezadır. Bunu ceza olarak nitelendiren çocuk da artık girişimde bulunduğu zaman, hani bir soru sorma davranışı olacağı zaman suçluluk hisseder. İlerleyen yıllarda bu çocuk öğretmenine anlamadığı kısımları soramaz hale gelir hocalarım. Çünkü çocuk zamanında soru sormuştur ve bunun neticesinde bir ceza almıştır, işte azarlanmıştır, görmezden gelinmiştir. İlerleyen yıllarda da bunun böyle olacağını düşünür. İlkokula, ortaokula geçtiğinde çocuk, öğretmen der ki anlamadığınız bir kısım var mı? Ve çocuk artık öğretmenim burayı anlamadım, öğretmenim bu nasıl oluyordu, bunu nasıl aklımda tutabilirim gibi sorularını öğretmene yöneltemez. Neden? Çocuk girişimde bulunursa, soru sorulursa azarlanacağını, görmezden gelineceğini, cezalandırılacağını düşüneceği için girişimciliğine karşı suçluluk duyabilir değerli öğretmenleri. Devam ediyorum. Başarıya karşı aşağılık dönemi. Bunun bir ismi daha var. Bu da yeterliliğe karşı yetersizlik dönemi. Bu dönem Freud'un hangi dönemine denk geliyordu? Latent, gizil döneme denk geliyordu değil mi öğretmenlerim? Latent, gizil dönem. Başarıya karşı aşağılık, yeterliliğe karşı yetersizlik. İki ismini de bileceksiniz. Bu dönem bak yaş aralığına bak, 6-12 yaş. Yani 6-12 yaş. Birey 6 ile 12 yaşında ne yapar? Bir Türkiye'deki çocukları düşünün ya da kendi çocukluğunuzu düşünün. İlk okula başladınız değil mi? 6-12 yaşında ilkokula başlar. Bu dönem tamamen okulla alakalıdır öğretmenlerim. Başarıya karşı aşağılık dönemi.
Bak, adı çalışkanlık dönemi diye de nitelendirilir. Burada önemli olan okul hayatı, ders, sınav, puan, karne, ödev. Çocuğun hayatına yeni giren kavramlar. Çocuk ilkokula başladığında ders ne öğreniyor? Sınav ne öğreniyor? Öğretmenin verdiği puanlardan puan ne öğreniyor? Yıl sonunda karne veriliyor, karneyi öğreniyor. Öğretmen ev ödevi veriyor, ödevi öğreniyor. Çocuğun hayatı bu kavramlar etrafında şekillenir. Bu dönemde aileler eğer ki okuldaki arkadaşlarıyla çocuğu kıyaslarlarsa çocuk kendisini aşağılık, yetersiz hisseder. Çocuk kıyaslanmamalıdır. Çünkü bu çocuk için artık hayata rekabet başlamıştır. Ya başarılı olacaktır ya da aşağı hissedecektir. Ya yeterlilik duygusunu yaşayacaktır ya da kendini yetersiz hissedecektir. Kıyaslanan çocuk kendini başarılı değil başarısız, aşağı hisseder, yeterli değil yetersiz hisseder. Bu dönemde yapılmaması gereken tek şey kıyaslama yapmamak. Çocukların eksiklikleri ön plana çıkartılmamalıdır. Çocukların başarıları takdir edilmeli. Böyle olumsuz durumlara odaklanmak yerine olumlu yönlerine odaklanmalı ki çocuğa kendini yetersiz hissettirilmemeli hocalarım. Ve bu dönemde oluşan bir kriz çocuğa hayatı yarışma zannettirir. Bu kriz nasıl oluşur? Arkadaşlarıyla kıyaslanarak oluşur. Çocuk arkadaşlarıyla kıyaslanırsa zaten kendini aşağı hissetti, yetersiz hissetti ve bundan sonra nasıl bir algı var? Hayatım boyunca kendimi ispat etmek adına, kendimin yeterli olduğunu, başarılı olduğumu göstermek adına diğer insanlarla yarışmalıyım. Diğer insanlardan daha üstte olmalıyım. Arkadaşlarımdan sınav puanlarım daha iyi olmalı ki beni yeterli görmeleri lazım. Beni kıyaslamamaları lazım diye düşünerek eğer bir kriz oluşturursanız hayatı yarışma zannedecektir değerli öğretmenleri. Bak, 4 tane dönem konuştuk. Temel güvene karşı güvensizlik dönemi 0-1,5 yaş dedik. Daha sonra özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemini konuştuk. 1,5-3 yaş dedik. Şimdi temel güvene karşı güvensizlik döneminde bizim için ne önemliydi? Bakım uygulamaları önemliydi, değil mi? Bakımın sürekli olması, tutarlı olması, aynı olması önemliydi. Özerklikte çocuğu bir ölçüde rahat bırakmak, özgür bırakmak gerekiyordu. Kendi başına yapabileceği şeylere müdahale etmemek gerekiyordu. Yardım etmek isterse yardımına izin vermek gerekiyordu, değil mi? Daha sonra bizim için önemli olan dönem girişimciliğe karşı suçluluk dönemiydi. Bu dönemde çocuk aşırı meraklıydı ve bundan kaynaklı sorular soruyordu. Ve sorusunun karşılığında eğer azarlanıyorsa, dalga geçiliyorsa bu soru sorma davranışını yanlış bir şey olarak görüyordu. Ceza olarak algılıyordu. Yaptığı girişimin neticesinde suçluluk hissedebiliyordu, değil mi? Sonraki dönemimiz 6-12 yaş, ilkokul çağı normalde başarıya karşı aşağılık dönemi. Çocuk başkalarıyla kıyaslanırsa kendini yetersiz hissediyordu. Kendini aşağılık hissediyordu. Bu çocuk için önemli olan okul hayatı, ders, sınav, puan, karne, sözlü, ödev değil mi? Eğer çocuk başkalarıyla kıyaslanırsa kendini yetersiz hissedecek ve ömrü boyunca kendini kanıtlamak için, ispat etmek için Hayatı yarışma zannedecekti değerli öğretmenlerim. Bu dersimizi burada tamamlayalım. Bir dahaki dersimizde kimlik kazanmaya karşı kimlik karmaşası dönemine geçeceğiz. Daha 4 dönemimiz daha var. Bu dersimizi burada tamamlayabiliriz. Fakat burada tamamlamadan önce gelelim bakalım. Burada parantez içinde yazan şeyleri size söyleyeceğim. Şimdi öğretmenlerim, Freud ve Erikson dedik değil mi biz? Freud'u konuştuk. Freud kuramını İD'e dayalı, hani id, ego, süperego dedik ya, İD'e dayalı şekillendirmiştir. Erikson egoya dayalı şekillendirmiştir. Aslında burada bahsettiğimiz parantez içindeki şeyler ego tamamlayıcısıdır. Yani bireyin egosu parantez içindekiler yerine gelirse tamamlanır der. Peki bunlar nasıl yerine gelebilir? Temel güvene karşı güvensizlik dönemini başarılı atlatan bir çocuk hayata umut dolu yaklaşır. Kendine güven duyar, başka insanlara uygun ölçüde güven duyar, hayata umut dolu yaklaşır. Ego tamamlayıcısıdır. Özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemini başarılı atlatan bir insan, kendini özel olarak özelliğinden utanç duymayan bir insan hayata karşı karar alma iradesi geliştirir. Özgür davranma iradesi geliştirir. Başarıya karşı, başarısına karşılık. Girişimciliğe karşı suçluluk dönemi. Çocuk girişimciliğe karşı suçluluk hissetmezse, sorduğu soruların cevabını ceza olarak almazsa hayat amacını rahat bir şekilde edinebilir ve hayatını bu amaç üzerine idame ettirebilir. Başarıya karşı aşağılık döneminde eğer bu dönem başarılı atlatırsa çocuk kendisini yeterli hisseder. Hayatı yarışma zannetmez, aşağılık kompleksi geliştirmez, kendini aşağı görmez. Kendini ne çok üstten görür ne aşağı görür. Normal insanlarla eşit olduğunu bilir, kimseyle yarış olmaz. Kendini yeterli hissederek hayatına devam eder. Öğretmenlerim, bunlar ego tamamlayıcısıdır. Bir dahaki videolarımızda, diğer derslerimizde kalanları da konuşacağız. Bu güzelce bu dört dönemi bir özümseyin, anlattıklarımızı tekrar edin. Sonra gelin videoya kaldığımız yerden devam edelim. Hoşçakalın.